Vazifesinden terhis eder, fani dünyadan yerini tebdil eder. Külfet-i ahizmetten azat eder, yani hayat-ı faniden seni hayat-ı bakiye alır. İşte şu kelime şöyle bir fani cin ve inse bağırır der ki, sizlere müjde mevt idam değil, hiçlik değil, fena değil, inkıraz değil, sönmek değil, firak ebedi değil, adem değil, tesadüf değil, failsiz bir inidam değil, belki bir faili hakim-i rahim tarafından bir terhistir, bir tebdili mekandır. Saadet-i ebediye tarafına, vatan aslilerine bir sevkiyattır. yüzde doksan dokuz ahbabın mecmuaı olan alem-i berzaha bir visal kapısıdır. Ey biçareler, mezaristana göçtüğünüz zaman eyvah malımız harap olup sayımız heba oldu, şu güzel ve geniş dünyadan gidip dar bir toprağa girdik demeyiniz. Feryat edip meyus olmayınız, çünkü sizin her şeyiniz muhafaza ediliyor, her ameliniz yazılmıştır, her hizmetiniz kaydedilmiştir. Hizmetinizin mükafatını verecek ve her hayrı elinde ve her hayrı yapabilecek bir Zat-ı Zülcelal sizi celbedip yer altında muvakkaten durdurur, sonra huzuruna aldırır. Ne mutlu sizlere ki hizmetinizi ve vazifenizi bitirdiniz, zahmetiniz bitti, rahata ve rahmete gidiyorsunuz. Hizmet, meşakkat bitti, ücret almaya gidiyorsunuz. Evet. Vahdehu manen der. Allah birdir, başka şeylere müracaat edip yorulma, onlara tezellül edip zahmet çekme. Onlara tembellik edip boyun eğme, onların arkasına düşüp zahmet çekme. Onlardan korkup titreme, çünkü Sultan-ı Kainat birdir. Her şeyin anahtarı onun yanında, her şeyin dizgini onun elindedir. Her şey onun emriyle halledilir. Onu bulsan her matlubunu buldun. Hadsiz minnetlerden ve korkulardan kurtuldun. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için.